Selman-ı Farisi radıyallahu anh Hazretleri rivayet etmiştir. Yağmurlu bir günde mescitte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin huzur-i şeriflerinde bir cemaat ile oturmuştuk. O sırada yüksek ses ile birisi "Esselamu aleyküm" dedi. Hepimiz sesi işittik. Fakat selam vereni görmedik. Resulullah Efendimiz selamı alıp bize buyurdu ki, cin taifesinden olan kardeşinizin selamını alınız. Hepimiz aleyküm selam dedik. Fahri Alem Hazretleri buyurdular ki, sen kimsin? Ya Resulullah, ben, köleniz, cin tayfesinden Şemrahoğlu Arfeta'yım. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, ya Arfeta, Allahu Teala Hazretleri sana rahmet eylesin. Kendi suretin ile bize görün. O an kıllı bir kimse zahir oldu ki, yüzünü saç bürümüş, iki gözleri bir tarafta ve ağzı göğsünün üzerinde fil dişleri gibi dişleri vardı. Bu şekilde onu görünce hepimiz elimizde olmadan korkup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine baktık. O şahıs Efendimiz'e dedi ki, Ya Habibi, Rabbil Alemin, kavmimi İslam'a davet için ben kulunuz ile birlikte kavmime bir kimse gönderin. İnşallah onu sağ salim getirip huzur-i şerifinize teslim ederim. Fahri Alem, Resul-i Ekrem Efendimiz buyurdular ki, bu hizmete onun ile kim gider ise ona cennet vacip olur. O şahsın görüntüsünden dolayı hiç kimse cevap vermeye cesaret edemedi. Resul-i Ekrem Efendimiz bu suali üç kere hitap ettiler. Topluluktaki hiç kimse cevap vermedi. Son emirde Hazreti Ali radıyallahu anh ayağa kalkıp dedi ki, Ya Resulullah, emir eyle bu hizmete ben gideyim. Resulullah Efendimiz dönüp Arfeta'ya buyurdu ki, bu gece Harre adlı mevzide hazır ol. Senin yanına öyle bir kimse vereyim ki benim hükmüm ile hükmeyler ve benim dilim ile söyler ve benden cin taifesine haberi doğru olarak iletir. Hazreti Selman der ki, Arfeta bu konuşmadan sonra gitti. Sonra yatsı namazını Resulullah Efendimiz ile eda eyledik. Eshabın hepsi dağıldıktan sonra buyurdular ki, Ya Selman, Ya Ali, benim ile geliniz. Biz de hizmetlerince gittik. O Harre adlı mevziye vardığımızda gördük ki, koyun büyüklüğünde bir deveye Arfeta binmiş, at büyüklüğünde bir deveyi de belinde tutmuş bekliyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi o boş deveye, beni de arkasına bindirdi. Benim belimi Hazreti Ali'nin beline bağladı. Gözlerimi sarığın ucu ile bağlayıp buyurdu ki, Ya Selman, sakın Ali gözünü aç demeyince gözlerini açma. Deveden in demeyince deveden inme. Allahu Teala'nın ismiyle meşgul ol. İşittiklerinden korkma. Dönüp Hazreti Ali'ye de vasiyet etti. Sonra veda edip Arfeta önümüzde süratli yola koyulduk. Sabah oldu. Hazreti Ali radıyallahu anh bana in dedi. Ben de indim. Gözümü açtım. Gördüm ki otsuz, susuz, ağaçsız, taşlık bir yere gelmişiz. Hazreti Ali imam olup Ben ve Arfeta ona uyup sabah namazını kıldık. Ortalık aydınlandıkça gördük ki etrafımızı cin askerleri çevirmişti. Şöyle ki her birinin gözleri meşale gibi ışık çıkarıyordu. Heybet bir şekillerde sağ ve sol tarafımızda duruyorlardı. Hazreti Ali asla bunlara iltifat etmeyip adeti şerifleri üzere çeşitli dualar ile meşgul oldular. Güneş doğup yükselene kadar Allahu Teala Hazretlerine münacat, ibadet ve itaat eylediler. Ondan sonra ayağa kalkıp Allahu Teala'ya hamd ve sena ettikten sonra cin taifesini İslam'a davet eyledi. İçlerinden inatçı ve kendi başına büyümüş bir ifrit itiraz edip dedi ki, Ya Ali, ecdadımızın dini bize batıl mıdır demek istersin? Bu dediğin olmaz deyip inat eyledikçe Hazreti Ali radıyallahu anh, biz doğru yoldayız. Sen Allah-u Teala'nın ayetlerini tasdik etmiyor, inkar ediyorsun diye buyurup, mübarek yüzünü gökyüzüne döndürüp, İsmi Azam duasını okuyup, Kehf, Tasin, Yasin, Nun ve Kalem sureleri üzere yemin edip, ey yardım edicilerin en hayırlısı olan Allah'ım, bunların üzerine ateş yağdır. Bunların kötü ameller işleyenleri ve inat edenleri helak olsun diye dua etti. Hazreti Selman der ki, o anda gördüm ki bir zelzele olup gökten ateş yağmaya başladı. Cinniler bunu görünce yüzleri güçlü yere düştüler. Ben de kendimden geçmişim. Bir zaman sonra kendime geldim. Gördüm ki bir takım cinnileri semadan gelen ateş yakmış, üzerlerini duman kaplamış. Bir zaman sonra duman üzerlerinden kalktı. Hazreti Ali sağ olanlarına seslenip buyurdu ki, ey cin kavmi, başınızı kaldırın. Muhakkak Allahu Teala Hazretleri zalim ve mütekebbir olanlarınızı helak etti. Tekrar davetle meşgul olup, ya cin kavmi, Şemrah oğulları ve Berrar sakinleri, biliniz ve emin olunuz ki, şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem devridir. Hatemül Enbiya zamanıdır. Yeryüzü baştan başa zulüm ile dolmuş iken, iman ve adalet ile dolmalıdır, deyip, Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi methedip, apaçık mucizelerini beyan etti. Onu gösteren işaretleri anlattıktan sonra, cin taifesinin kurtulanları, Hazreti Ali'nin ilim ve kemalinden hayret ettiler. Hakka boyun büküp, Allah'a, Allah'ın Resulüne ve Resulünün elçisine inandık. Sözleri doğrudur. Seni yalanlamıyoruz dediler. Hazreti Selman buyurdular ki, bu esnada gece oldu. Yine o deveye binip, Arfeta önümüzce, sabah olmadan, Harre denilen yere bizi ulaştırdı. Deveden inip, sabah namazını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri ile eda ettikten sonra, bizi görüp, Allahu Teala Hazretlerine hamd ve sena etti. Buyurdu ki, ya Ali, cin kavmini ne halde nasıl buldun? Hazreti Ali cevap verdi. Ya Resulullah, hayırlı duanız bereketiyle, elhamdülillah, Allahu Teala Hazretlerine iman getirip, ve Resulüne ittiba edip iman nuru ile münevver oldular. Fakat hakkı kabul etmeyenleri semadan Allahu Teala'nın izniyle ateş inip helak olduklarını beyan etti. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdular ki, elhamdülillah, onlardan kıyamete kadar o korku gitmez.